Trend Haberler kanalına hoş geldiniz. Alman otomobil devi Audi, Brüksel'deki yetmiş altı yıllık fabrikasının kapısını kilitledi. Bu durum, otomobil sektöründeki son darbe olarak değerlendirilirken, binlerce işçinin işsiz kalmasına neden oldu. Fabrikanın üretiminin Meksika'ya kaydırılacağı bildiriliyor. Geçtiğimiz yıl Temmuz ayında, Brüksel fabrikasında talebin azalması nedeniyle yeniden yapılanma sürecine girileceği açıklanmıştı. Yaklaşık üç bin çalışana ev sahipliği yapan bu tesis, Volkswagen grubunun yeni model tahsis etmemesi nedeniyle kapanma sürecine girdi. Bu durum, hem çalışanlar hem de sendikalar arasında huzursuzluk yarattı. Fabrika kapanmadan önce işçiler, tamamlanmış araçların anahtarlarına el koyarak tepkilerini dile getirdiler. Audi, tesisi satmak için yatırımcı arayışına girmiş olsa da, yirmiden fazla görüşmeye rağmen uygun bir alıcı bulamadı. Yönetim ve çalışanlar arasında yapılan görüşmeler sonucunda, işçilere yasal kıdem tazminatları ve hizmet sürelerine göre ikramiye ödenmesine karar verildi. bin dokuz yüz kırk dokuz yılında üretime başlayan Brüksel fabrikası, uzun süre Volkswagen modellerinin üretimini gerçekleştirdikten sonra iki bin dört yılında Audi modellerine geçiş yapmıştı, iki bin on sekiz yılından itibaren ise burada elektrikli Audi e-tron modelleri üretiliyordu. Forest Belediyesi'nde bulunan tesis, elli dört hektarlık bir alana yayılıyor. Fabrikanın geleceğiyle ilgili tartışmalar sürerken, Belçika'da daha önce de Vilvoorde'deki Renault, Anvers'teki Opel ve Genk'teki Ford fabrikaları kapanmıştı. Audi'nin Brüksel fabrikasını kapatma kararı, küresel otomotiv sektöründeki hızlı değişimlerin ve elektrikli araç pazarındaki rekabetin bir yansıması olarak değerlendiriliyor. Şirket, üretim süreçlerini optimize etmek ve maliyetleri düşürmek amacıyla üretimi farklı bölgelere kaydırma stratejisini benimsiyor. Brüksel'deki fabrikanın kapanması, Belçika otomotiv sanayisi için önemli bir kayıp olarak görülüyor ve ülkedeki otomobil fabrikalarının kapanmasıyla sektörde yaşanan daralmalar, endişeleri artırıyor. Sizler de videolarımızı izleyip değerli görüşlerinizi yorumlarda belirterek bizlere destek olabilirsiniz.